Bu kolun son oyununa geldik. Son haritadayız. Başlıyoruz. Burası farklı bir bölünmüş ya.
Yani biraz yeni anladım. Sanırsam o taşları neyi kullanacağız ki? Bir hepsini açalım, bir deneyelim. En kötü tekrar deneriz ya.
Aç bakalım, evet.
Atlamak için lazım sanırsam, evet.
Elması gördüm ama.
Ha, olayı anladım.
Ben de anladım sanırım.
Hadi tekrar deneyelim.
Hadi bakalım bir daha başlat.
Şimdi sen yukarı çık. Ben de aşağıdan hepsini alayım. Ben açtıkça sen taşları üst üste koy.
Evet.
Bir dakika bekle, oradan çekil.
Önce evet moru aç. Aa, kafama düşüyor. Oo.
Hallet sen onu.
Dur.
<laughs> Çok geç kaldı.
Aa, çok erken davrandım.
<laughs> Hadi tekrar deneyelim.
Hadi bakalım başlat. Sen bekle ya. Sen bekle orada. Geliyor ilk taş.
Taşlar yerine oturdu.
Şimdi sen dur. Bu taşı götür. Evet.
Bir dakika.
Kırmızının altında bekle. At dediğimde atacağım. Tamam ya. Denk gelir bence.
At bakalım.
Tıkla bakalım.
Evet, şimdi oldu sanırsam. Ha, tekrar kapanıyor.
Ben ne yaptım? İnmeyecektim ya. Tüh.
Hadi bir daha deneyelim.
Bitti oyun. Orayı anladım. Sen bekle orada. Hemen ben açıyorum. Tamam. Oo, çok kaydı. Biraz getir bu tarafa. Gel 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 gel.
Tamam, at sen at. At at. Hadi bir daha deneyelim.
Tam şurada durmalı. Dur. Biraz daha. Biraz daha gel. Gel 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 gel.
Süre sınırımız yok. Acele etmeye gerek yok.
Evet, o da doğru aslında. Ben onu unutmuştum.
<laughs>
Hadi bakalım.
Çok çabuk devriliyor ama bunlar ya. Böyle yarı yarıya oturtmak lazım gibi bir şey.
Benim bir mantığım, bir planım daha var. Bir saniye başlıyoruz. Sen alt kapıları aç.
Bence de ben alta gideyim. Hah, burada.
Kırmızıyı açmadan maviyi aç bence ilk. Tamam mı?
Tamam, yeşil açıyorum.
Yani yeşil aç.
Kırmızıyı açmadan maviyi açacak.
Geçirmiyor ama zıplamıyor ki.
Öyle mi diyorsun? Bir dene bakalım bir daha.
Bak. Olmuyor. Hadi bir daha deneyelim.
Peki tamam. Tamam fark et. Gerçi.
Hadi tekrar deneyelim ya.
O zaman bekle ya. Kırmızıyı açma. Ya.
Ne oldu?
<laughs> Kafama düşmesini bekledim ama yere düştü.
Şurada bekle sen.
Yok biliyorum.
Aşağıda.
Oyunu biliyorum da kafama düşmesini istemiştim. O da olumsuz oldu.
Fanteziye gerek yok bence. Baksana süre kaybediyor.
Süre önemli değil ya. Bekle. Kırmızıya gitsen de ama açma. Aç.
Hadi bakalım.
Bir kere de zıplayacak mı? Zıpladı ama ya bu çok kayıyor bu ya.
Evet, az önce ben de o yüzden şey yapamamıştım.
Bir saniye, tamam ben bu defa kesin anladım artık. <laughs> Aç orayı.
Hadi bakalım.
Kırmızıyı açtıktan sonra maviyi de açacaksın. Bekle, bekle. Kırmızıyı aç. Maviyi aç.
Hadi bakalım.
Şimdi sen bana elmasın kapısını aç, ben onu alayım oradan.
Evet, şimdi oldu sanırsam. Gel, ben burayı açacağım, gel gel.
<laughs> Tamam, çok iyi. Ben onu düşünememiştim.
Evet. Bu defa oldu.
Devam.
Bu defa başardık dostum.
Devam ki. İşte bu.
Ve görev başarılı.
Bu harita da bitti.